Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi yine İngilizce çiziyoruz. Burada bütün bilgilerimiz var. Kategori ikinci sınıf İngilizce testleri. Soru süresi on soru on dakika. Zorluk derecesi orta. Ekleme tarihi yirmi yedi Şubat iki bin yirmi. Bu, e, bu arada iki bin yirmi yılbaşınız kutlu olsun. Hemen girelim. Maymun. Doğru cevap. Monkey maymun demek. Bildiğiniz gibi. Lemon limon demek. Ambulan ambulance ambulans demek. Doç Doktor da doktor demek. Doğru. Köpek demek. Mikrofone mikrofon demek. Cat da kedi demek.
Kedi demek. Bat ba elma demek.
Bana yanlış. Apple e, elma demek. Yo-yo da yo yo bildiğiniz gibi. Telefona de telefon demek. Bu kadar. Benim kanalıma kana sonuçları al diyelim. Sıfır yanlışımız var. Hakkınızdaki düşüncemiz mükemmel bir puan. Testlere nokta com ekibi olarak sizi tebrik ederiz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirim tuşuna basıp yorum yazmayı unutmayınız.